Göre Lozan hezimet mi, başarı mı?
Evet, böyle boş laf olur mu? Lozan bir, siz haklısınız, bu söz söyleniyor ve bunu resmi mehafilde böyle hususi dergilerle çıkıyor.
Ama son dönemlerde devleti temsil et.
Bu gene ısıtılıyor. Ben 50 yıldır bu lafı duyuyorum. Duruyor duruyor ısıtılıyor. Şimdi Lozan ne hezimet ne zafer. Lozan uzlaşma. Anlaşma masasında zafer falan olmaz. Bu boş laftır. Yani karşınızdakinin çok aptal olması lazım ki sen orada zaferden bahset. Eğer karşındaki yerden yere vurulmuş bitmişse zaten istediğini yaparsın. Kimse Lozan'da istediğini elde edemedi. Çünkü maalesef kuvvetler sınırlıydı. Türkiye misak-ı milli dediği sınırlar içindeki büyük kısmı kurtarabildi ama onun dışında ileriye gidecek durumu yok zaten. Yani mesela Atatürk istemez mi Selanik'e kadar gitsin, Batı Trakya'yı kurtarsın? İstemez mi insanlar Cenubi Bulgaristan Türkiye'nin elinde olsun? Adalar tekrar Türkiye hakimiyetine geçsin. Mesela o zaman da Antakya'yı ve Halep'i istiyorlardı. Hatay diye geldi sonradan elimize. Halep gitti, kaldı. Musul söz konusu olmuş çünkü petrol artık kıymet kazanmaya başlıyor. Söz konusu değil artık, küçük bir tazminatla bitti. Bu bir uzlaşmadır, uzlaşmadır. Ve maalesef Lozan Anlaşması'nın en azından 970'lerde rahmetli Seha Bey tarafından zabıtları falan da yayınlandığı halde hala bu anlaşmayı iyi tanımıyorlar. Solcan ve sağdan. Şimdi solcular şunu diyor: Türkiye nüfus mübadelesi yaptı, etnik bakımdan temizledi ülkeyi. Hayır, nüfus mübadelesini Türkiye istemedi. Nüfus mübadelesini Lozan'da yeri yoktur. Lozan Anlaşması'ndan sonra Venizelos Hazretleri istedi. Çünkü Yunan solu başında Megali İdea ile hareket etti. Pontuslar, Montuslar, İyonyalar falan hepsi Yunan anavatanına katılacak. Tam bir hayal ve bu hayali görmeyen faşist denen Metaxas'tı. Aman sakın oradan içeri adım atmayın. Heriflerin genel kurmay, yani kurmayları falan var. Bunlar orduyu teşkilatlandırır tekrar sizi yerler dedi. Öyle de oldu. Ve bu adam korkak morkak değildi. Askerlikten anlamayan biri de değildi. İkinci harpten evvel Yunanistan'ı İtalya'nın saldırısından zaferle kurtardı. Yendi yani İtalyanları. Çamura batırdı Mussolini'yi. Böyle bir şey var. Şimdi Venizelos bunu isterim dedi. Büyük devletler de hemen ona efendim mübadele yapalım. Çünkü Yunanistan az nüfuslu, Balkan Harbi'nde büyümüş, nüfusa ihtiyacı var. Megali idea suya düşmüş artık. Burayı adam edelim diye buradaki 1,5 milyonu istiyor. İstedi, aldı şu veya bu şekilde. Onları iş güç arazi sahibi de yapamadı doğru dürüst. Biz karşılığında 500 bin aldık. Biz biraz daha iyi yaptık. Tabii sorsan hiçbir muhacir halinden memnun değildir. O psikolojik bir şey.
Ama bir zorlamaydı diyorsunuz o dönemde.
Zorlamadır ve Türkiye bunu kabul etmek zorundaydı. Çünkü tükenmişti Türkiye. Bu kadar önemli ve çok önemli, evet.
O günün koşullarına değerlendirmek gerekiyor. Evet, en arkadan.